Merhaba, ben diyetisyen Tutku Topçu. Sizlere kolajenden bahsetmek istiyorum. Yeterli kolajene sahip olmak derimizin elastikliği, formu ve güçlü eklemler için vazgeçilmezdir. yirmi beşli yaşlardan sonra vücutta kolajenin üretimi yavaşlar. Dışarıdan kolajen desteği almak, ileride yaşanılabilecek sorunların önüne geçmek için gereklidir. Sizlere yüksek kolajen içeriğine sahip kemik suyu nasıl elde edilir? Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kemikleri yüz doksan iki yüz derece aralığında yirmi otuz beş dakika kadar pişirdikten sonra kemikleri örtecek kadar su ekliyoruz. Ve kilo başına bir kaşık olacak şekilde sirke ekleyip ocakta kaynatıyoruz. doksan beş derecede yetmiş iki saat fırında pişirip su eksildikçe üzerine su ekleyerek daha sonrasında afiyetle tüketiyoruz.